Arkadaşlar merhaba. Geçenlerde kardeşim geldi, film izleyelim dedik. Ne izleriz diye bakarken bu John Wick'in yapımcılarının yaptığı bu Nobody diye bir film var. Mutlaka biliyorsunuzdur. Onu izlememişler. John Wick'i de çok seviyorlarmış. Dedim bunu mutlaka beğenirsiniz. Yani 6-7 ay önce falan izlemiştim herhalde. Normalde o kadar kısa zamanda bir daha izlemem ikinci kez bir filmi ama filmin yarısında bırakıp kalkacaktım. Onlara <laughs> bırakacaktım filmi. Çok yakın zamanda izledim diye ama sonuna kadar izledim tekrar. Film gerçekten iyi. Yani konu olarak falan güzel, hoşuma gitti ki ikinci kez bu kadar kısa zamanda izledim. Ve ses ilk izlediğimde böyle ses detaylarına çok takılmamıştım. Ama bu izlediğimde baktım ve gerçekten ciddi bir şekilde güzel sesler veriyor. Bu en sonda bir işte babası, arkadaşı falan geliyor. İzlemediyseniz çok anlatmayacağım. Orada bir böyle işte ateşler mateşler birbirlerine ateş ediyorlar, bir şeyler patlatıyorlar falan filan. Çok güzel orada baslar var. İşte sağdan soldan surroundlar çok güzel kullanılmış. Şeylerde işte arabanın bir tane araba kaza yaparken bir takla sahnesi var. Orada güzel güzel derin bir bas var. Yani hem konu olarak hem ses olarak gerçekten güzel bir film. Yani ses olarak süper şahane diyemiyorum tabii, yani birçok film öyle diyemiyorum zaten. Çok az öyle film var ama ortalamanın üstünde bir film. İzlemediyseniz mutlaka izleyin derim. Nobody asıl filmin adı. Türkçe önemsiz biri diye çevirmişler. <laughs> Biraz saçma olmuş ama sonuçta güzel bir film. Ay, tabii ki filmleri izlerken İngilizce izliyorum. Ben altyazılıyla izliyorum. Eskiden küçükken CNBC'ye izlerdik. CNBC'ye sağ olsun bizi altyazıyla izlemeye alıştırdı. O yüzden çok zorluk çekmeden izleyebiliyorum. Ama mesela annemle falan izleyeceğim zaman illa Türkçe aç diyor. Türkçe filmlerde de genelde biliyorsunuz şey olmuyor çok fazla. Ses çok güzel olmuyor. O yüzden mümkünse tek başıma <laughs> izlemeye çalışıyorum filmleri. Türkçe diye tutturan biri olmazsa. Eşim bile Türkçe diye tutturuyor yani. Eşim benim yabancı, biliyorsunuzdur belki. Belaruslu. Belarus'ta savaş falan yok arkadaşlar bu arada şu an. Rahat yani. Şimdiden söyleyeyim. Neyse. O bile Türkçe diyor. Yani onların orada da çünkü şey yok. Altyazılı muhabbeti yok yani. Kültürlerinde öyle bir şey yok. Öyle böyle Rusların çok saçma bir şeyi var. Çevirileri var. Mesela bir filmi Yani yüzlerce karakter bile olsa bir filmi tek kişi çevirebiliyor. Yani bir erkek sesiyle erkek tarafının işte bir adamın sesini de çevirisini de o yapıyor. Kadın çıkıyor, onu da o adam konuşuyor. Çocuk çıkıyor, onu da o adam <laughs> konuşuyor falan. Öyle çok saçma şeyler var. İlginç, belki denk geldiyseniz biliyor olabilirsiniz ama ilginç. Neyse. Film güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hem ses kalitesi güzel hem filmin kendisi güzel. Selamlar.